Merhaba, ben Tamer Nakışçı. 5 Aralık Cumartesi günü Banka Eğitim Profesyonelleri Zirvesi'nde yaratıcılığı ve hayatımızdaki yerini konuşacağız. Bekliyorum.
Ben Sinan Canan. 5 Aralık 2015 günü Banka Eğitim Profesyonelleri Zirvesi'nde Mbeyin olarak sizlerle birlikte beynimizin gizemleri ve kullanmayı çok bilmediğimiz gizli özellikleri konusunda sohbet edeceğiz. Hepinizi beklerim.
Merhaba, 5 Aralık Cumartesi günü Banka Eğitimleri Profesyonelleri Zirvesi'nde sizlerle sürdürülebilir büyümenin stratejik yolu olan kurum içi girişimciliği konuşacağız. Yıllardır şirketlerin peşinde olduğu ve bir türlü verim alamadığı inovasyonu çalışır hale getiren kurum içi girişimcilikle ilgili dünya örnek vakalarını, ülkemizden örnekleri paylaşacağımız o gün ayrıca bu işte başarı için yol haritasını anlatacağım. Hepinizle görüşmek üzere. Sevgiler.